Merhaba Fenerbahçe taraftarları, bugün Fenerbahçe'de herkesi şaşırtan bir haber var ama önce kanala abone olun ve bildirim zilini etkinleştirin, Sarı Kanaryalarla ilgili en son haberlerden ilk elden haberdar olun. Fenerbahçe'den son dakika haberi, Kanaryalarda işler karıştı. Osayi'nin şoke eden hareketi, Dünya Kupası arasının ardından galibiyet serisine devam etmek isteyen Lacivertli Lacivert'tir, Yıldırım gibi bir iddiayla sarsıldı. Kanarya Yıldızı Osayi'nin şok hamlesinin ardından takımda şaşkınlık yaşandı. Bu sezon Jorge Jesus yönetiminde istediği gibi oynama şansı bulamayan Bright Osayi Samuel'in takımdan ayrılmak istediği iddia edildi. Nijeryalı yıldıza menajeri aracılığıyla İngiltere ve İtalya'dan da teklifler geldiğine dair iddialar var. Daha önce Blackpool ve QPR için oynayan Bright Osayi Samuel'in tekrar İngiltere'ye dönmeyi dört gözle beklediği söyleniyor. 24 yaşındaki futbolcunun menajerinin Fenerbahçe yetkilileriyle görüştüğü ve ayrılık talebini ilettiği de iddia edildi. Futbol yıldızının bu durumdan rahatsız olduğu ve sürekli forma giymek istediği biliniyordu. Ancak hem Fenerbahçe yönetimi hem de teknik direktör Jorge Jesus'un Bright Osayi Samuel'in gidişine soğuk baktığı belirlendi. Fenerbahçe taraftarları, Bright Osayi Samuel durumu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda bırakın ve kanala abone olun ve bildirim zilini açın çünkü her an sizi Türkiye'nin en büyük kulübünden ana haberlerle güncelleyeceğim.